Merhaba Binance'ler, bu videoda OCO emri hakkında konuşacağız. OCO emri ismini İngilizce One Cancels the Other'ın baş harflerinden almaktadır. Türkçe karşılığı biri diğerini iptal eden emir anlamına gelmektedir. OCO emri Binance'da bulabileceğiniz emir tiplerinden biridir. Fakat bununla devam etmeden önce limit emri ve stop limit emri hakkında bilgi sahibi olmanızı öneririm. OCO ya da biri diğerini iptal eden emirler aynı anda iki emir vermenize olanak sağlar. OCO limit emirleri stop limit emirleriyle birleştirir fakat bunlardan yalnızca biri işleme alınabilir. Diğer bir deyişle emirlerden biri kısmen ya da tamamen doldurulduğu anda diğeri otomatik olarak iptal edilir. Binance borsasında alım satım yaparken OCO emirlerini alım satım otomasyonunun temel bir formu olarak kullanabilirsiniz. Bu özellikle size aynı anda iki limit emri koyma seçeneği verir. Bu da kar sağlamak ve potansiyel kayıpları minimuma indirmek için kullanışlı olabilir. OCO emri nasıl kullanılır? Binance'de hesabınıza giriş yaptıktan sonra işlem yapacağınız pariteye girin ve aşağıda gösterilen alım satım alanını bulun. OCO emrinin gözükmesi için açılır menüde Stop Limit emrini tıklayarak OCO'yu seçin. Binance'de OCO emirleri alış ya da satış emri eşleri olarak verilebilir. OCO seçeneğini seçtikten sonra aşağıda gösterilen şekilde yeni bir alım satım arayüzü yüklenir. Bu arayüz aynı anda hem bir limit hem de stop limit emri belirlemenize olanak sağlar. Limit kısmında fiyat limit emrinizin fiyatıdır. Bu emir, emir defterinde gözükecektir. Stop limit kısmında stop limit emrinizin tetikleneceği fiyat, limit, stop'un tetiklenmesinin ardından limit emrinizin asıl fiyatı, miktar emrinizin büyüklüğü, toplamda emrinin seçtiğiniz paritedeki toplam değeri. Örneğin fiyatın başlıca bir destek noktasına yakın olduğunu ve buradan yükseleceğini düşündüğünüz için mesela 17.02'den 5 BNB satın aldığınızı varsayalım. Bu durumda 16.9 USDT'ye koyacağınız bir stop limit emrine ek olarak 30 USDT'ye bir kar alım emri koymak için OCO özelliğini kullanabilirsiniz. Eğer tahmininiz doğru çıkar ve fiyat 30 USDT'ye ya da üstüne yükselirse satış emriniz işleme alınır ve stop limit emriniz otomatik olarak iptal edilir. Diğer yandan eğer yanılırsanız ve fiyat 16.9 USDT'ye düşerse bu durumda stop limit emriniz tetiklenir. Böylece fiyatın daha da düşmesi ihtimaline karşı kayıplarınız minimumda tutulabilir. Bu örnekte fiyatın tetik fiyatı 16.9, limit fiyatı 16.8 dedik. Kar almak için fiyatımız 30 olsun. Miktar 5 belirleyelim. 5 BNB 30 USDT'ye çıkarsa İyi senaryoda 5 BNB satılacak 30 USDT'den. Fakat eğer 16.9'a inerse bu durumda 16.8'den bir satış emri gerçekleştirilecek. BNB sat butonuna tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi iki emir, birbirine bağlı iki emir bulunuyor. Eğer birisi gerçekleşirse diğeri otomatik olarak iptal edilecek. Mesela şuna tıkladığım anda da eğer birisini iptal edersem diğeri de otomatik olarak iptal oluyor. OCO özelliği sizin ve diğer Binance kullanıcılarının daha güvenli ve çok yönlü bir şekilde alım satım yapmasına olanak sunar. Basit ama güçlü bir araçtır. Bu özel emir türü karları kilitlemek, veri sınırlamak ve hatta giriş ve çıkış noktaları için bile kullanışlı olabilir. Yine de OCO emirlerini kullanmadan önce limit ve stop limit emirleri hakkında yeterli bilgi sahibi olmak önemlidir. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler.